Aristoteles yalnızca kitaplarla konuşmazdı. Doğayla da konuşurdu. Bir yaprağı alır, damarlarına bakar. Bir hayvanı izler, hareketlerine anlam yüklerdi. Böceklerden yıldızlara kadar her varlık onun için bir kitaptı ve her kitap doğru soruyu bekliyordu. Bir tavus kuşunun tüyleri neden böyledir? Bir ağaç neden yukarı büyür? İnsan neden düşünebilir? Bu sorulara cevap ararken bilimin temellerini attı. Biyoloji, mantık, fizik ve her birine şu sözü işledi. Doğa boşluk sevmez. Aristoteles'e göre düşünmek, yürümek gibiydi. Bir adım yanlışsa düşerdin. Bu yüzden aklı da düzenlemek gerekirdi. Ve işte o zaman büyük bir kapı aralandı. Mantık. Kendisinden önce kimse düşünceyi bu kadar net inşa etmemişti. O, düşünmenin matematiğini yazdı. Kavramlar, önermeler, çıkarımlar. Düşüncenin içindeki merdivenler artık belliydi. Ve bu yüzden bugün hala düşündüğümüzde onun yollarında